Evet arkadaşlar, şimdi sizlere e, flash ürünler kısmını göstermek istiyorum. Flash ürünler kısmı gördüğünüz gibi burada detaylarını da görebilirsiniz. Detayları gör detayından da daha fazla bir e, detaya erişebilirsiniz arkadaşlar. Burada flash raporu gibi bir detay var. Burada eklediğiniz ürünlerin raporu gösteriliyor. Görünürlük, satış adetleri, hangi ürünler sattığı gibi detayları da görebilirsiniz. Burada ikiye ayrılıyor arkadaşlar. yirmi dört saatlik var ve üç saatlik var arkadaşlar. Burada çok çok çılgın bir fiyat yaptıysanız arkadaşlar üç saatlik indirime dahil edebilirsiniz. Ee, ama ortalama bir e, e, detayı varsa arkadaşlar, ortalama bir satış fiyatı varsa, yani daha önce hiç görülmemiş bir fiyatı yoksa yirmi dört saatlik alanına da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, burada verimli kısmı hangisi derseniz üç saatlik kısmı tamamıyla belirttiğim gibi, yani çok çılgın bir fiyatınız varsa üç saatlik e, kısma ekleyebilirsiniz. Oradan iyi bir verim almazsanız yirmi dört saatlik kısma ekleyebilirsiniz. Bu tamamıyla sattığınız ürünün sezonu, sattığınız ürünün detayına göre değişen bir detay. E, dolayısıyla siz ikisini de deneyip e, buradaki hangisinden verim alırsanız oradan ilerlemeyi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yine aynı şekilde filtrelemeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada hangi ürünlerin detayları uygunsa onları görebilirsiniz. Ee, yirmi dört saatlik ya da üç saatlik kurgu hangisi ürünlerinize uygunsa, hangi ürünleriniz bu alana e, gözüküyorsa siz de o ürünleri seçip ekleyebilirsiniz. Buradaki ürünlerim e, şu an bu alan için uygun olmadığını görüntülüyorum. Onun için size bu e, alanda bir örnek gösteremiyorum. Ama buradaki az önce gösterdiğimiz avantajlı ürün etiketleri gibi alanlarda gördüğünüz gibi sistem aynı şekilde çalışır arkadaşlar. Size belirtilen bir fiyat vardır. Siz de o fiyata geldiğinizde ürünler e, buradaki e, flash ürün etiketini alır arkadaşlar ve e, şu alanlarda gözükür. Hemen göstermek istiyorum sizlere. Flash ürünler alanı bu şekilde gözükür arkadaşlar. Bakın şu an üç saatlik bir kampanya burası. Gördüğünüz gibi şöyle bir etiket alır ve bu alanda gözükür. Ee, tabi burada e, çok fazla mağaza varsa göremeyebilirsiniz ya da tümünü gör kısmından görebilirsiniz arkadaşlar. Ama en çılgın fiyatları burada görebilirsiniz ya da e, en iyi fiyatlar varsa burada görebilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. yirmi dört saatlik kısmını da yine e, yirmi dört saatlik e, detayı olacak şekilde görebilirsiniz. Ee, bunun dışında bakın mağazada e, yani hepsi trendyol nokta com alanında gezerken avantajlı ürün etiketlerini burada görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu detaylar da mevcut. Ara sıra bu tür alanları incelemenizi öneririm. Hangi bannerlar var, hangi detaylar var, hangi kampanyalar var. Ee, bunları da incelemenizi öneririm arkadaşlar. Ee, flash ürünler kısmında bu şekilde düşünebilirsiniz. Burada detayları da görebilirsiniz. Burada flash ürünler ürünlere ait kısa bir eğitim detayı da mevcut arkadaşlar. Dilerseniz burayı da görebilirsiniz. Göz atabilirsiniz arkadaşlar.